Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, bugün Bursa yarışlarımız ve Şanlıurfa yarışlarımız vardı. Maalesef kuponumuz dörtte kaldı. üç bin altı yüz T L gibi güzel bir ikramiye verdi. Bizi son ayağımızda, yani iki tane bankomuz vardı Bursa'da. E, maça kızına zaten çok güvenmiştik. E, bizi yanıltmalı geldi. Ve de son ayağımızda Galicia, yani bu kadar kötü koşulmaz, yani on ikinci oldu. Çok kötü bir performans sergiledi. Mesafe de lehineydi. Maalesef derecesi oldu. Ee, tabii beşinci ayakta Ustura son iki koşusu beni yanılttı. Ondan önce koşuları gerçekten yani güzeldi. Kazama başarısı gösterdi. iki bin metre kumda, ona keza çimde güzel performansları vardı. Ama dedim yani yavaş yavaş toparlanma, bu sefer şans vermeyeceğim dedim. Maalesef bizi yanılttı ve geldi. üç bin altı yüz T L gibi bir ikramiye verdi. Bulan arkadaşlara e, şimdiden tebrik ediyorum sevgili dostlar. Güle güle harcasınlar. Şans bizden yana değildi. Urfa'da da aynı şekilde beşte beş giden kuponumuz, üç tane bankomuz vardı. E, ikisini oturduk. Son ayağımızda da bankomuz vardı. E, maalesef e, oradan yattık. Yani o da tam da bizim kuponumuza denk geldi. on boy gibi geç çıktı. Ekürüsü de ona keza yani derecesiz ayrıldılar. E, yani derecesiz derken e, tabela içerisine soktu kendini de ilk, yani son koşuları harikaydı. Mükemmel bir koşu sergiledi. E, harika bir koşuyla e, sergileyen Altunsaray sevgili dostlar. Şimdi Ferit Yardımcı'ydı. Son koşusu da mükemmeldi. Yani iki ekürü el ele kol kola girmişlerdi. Bu sefer biri dördüncü, biri beşinci oldu. Yine el ele kol kola e, gene girdiler ama tabela içerisine maalesef bizim istediğimiz gibi bir koşu gelmedi. E, olmadı. on boyla geç çıkınca zaten yarış bitmiş olmuştu. on sekiz atın arasında zaten en sonuncuda gele gele e, dördüncüye kadar yerleşti. Ferit de ne yapsın? Olmadı mı olmuyor diyelim. Böyle bir şey oldu. O da altı bin yüz kırk lira. Patos, yani Patos'u her seferinde söylüyoruz, yazıyoruz. E, söylemediğimiz zaman da e, maalesef yarışı bitirdi ve de yirmi dört küsür ganyanla altı bin yüz kırk lira verdi. Tabii e, bizim favori olan atımız Altunsaray gelmiş olsa tabii ki yani bu ikramiyeyi vermezdi. Ya olsun üç yüz lira beş yüz lira olsun bizim olsun.
Kazançlı şekilde kapatacaktık. Olmadı. on liralık bir kupon vermiştim. üç tane bankomuzdan ikisi geldi. En son ayağımıza maalesef olmadı sevgili dostlar. Kısmetimiz değilmiş diyelim. İnşallah bunu yarın Ankara ve Kocaeli yarış programımız var. Hemen onlara geçelim sevgili dostlar. Evet, açılsın. Ankara'da on koşulu bir programımız var. iki altılımız var. Birinci altılımızın başlangıç saati on üç otuzda dişilere mahsus maydan bir koşu. iki yaşlı İngilizler bin metre çimle start alıyor. on bir İngiliz atımızın start alacağı bu koşuda ekürümüz var. bir ile dört nolu atlarımız ekürü olarak start alıyor sevgili dostlar. Evet, burada çok şanslı olacağını düşündüğüm o da dokuz numara sevgili dostlar. Geçen koşusunda yani çimde bir koşu gördü. İkincilikle ayrıldı. O zaman Akın Sözen'le güzel bir koşu elde etti. İkincilikle ayrıldı. beş boy arkasında kaldı ama e, gayet akışlı geldi ve de ikinciliğe kadar yerleşip ikincilikle bitirdi. Bu sefer Özcan Yıldırım'la start alacak olan dokuz numarayı banko olarak önereceğim sevgili dostlar. Gönül rahatlığında kuponumuza banko atabiliriz. Yani burada beş de var, üç de var. Bunları da geçme başarısız atı göstermişti. beşi geçti, beşte üçü geçti. Ee, yine e, geçer diyorum. Şimdi Akın e, üçe binmiş e, Efsane Aşk'a. Gücü yeteceğini zannetmiyorum. dokuz numarayı gönül rahatlığında birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında banko olarak atabilir sevgili dostlar. Geçileceğini zannetmiyorum Özcan Yıldırım'la. Ee, yarın benim kuponumda yalnız bırakacağım birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, ikinci koşumuz şartlı üç. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle start alıyor. Hemen burada baktığımız zaman ön plana çıkacak atlarımız tabii ki bir numara olacak sevgili dostlar. Müslüm Çelik'le start alacak olan ilk koşusunu Adana'da şartlı bir de bin metre e, çiminde kazanma başarısı gösterdi. Müslüm Çelik'le hemen onun akabinde İstanbul'a gelip şartlı dörtte bin yüz metre çimde yine Müslüm Çelik'le yarım boyda olsa e, ikincilikle ayrıldı. Yarım boyla kaybetti. O zaman Gökhan Kocakaya ile start alan atımız kazanmıştı. Bunu da sizlere ikinci bankom olarak önereceğim sevgili dostlar. Bunu da kuponumda yalnız başına bırakacağım bir numarayı. E, Müslüm Çelik'le zaten iki sefer binip gayet başarılı koştu. Üçüncü kez de üstünde şanslı olur ve de e, kazanır diyorum sevgili dostlar. Tabii ki iki numara var. Rakip isteyen arkadaşlar Hişman Çizik'le önereceğim iki numara var. O da ilk defa e, çime çıkıyor. Farklı koşabilir. Hişman da gayet formlu bir jokeyimiz. Farklı koşabilir. Bire güvenmeyen arkadaşlar tek rakibi o da iki numara olur ikinci koşuda.
Evet, üçüncü koşumuz handikap on beş, dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çimle start alıyor. Burada da altı Arap atımızın, İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Bu grupla birbirlerini geçme başarısı gösteren atlarımızın hepsi bir arada. Bir tek e, sevgili dostlar, o da yüz otuz üç günlük aradan sonra ilk defa piste çıkacak olan Ali Kaçmaz da e, söz sahibi olacağını düşünmüyorum. E, altıyı dışarı bırakıp birden beşe kadar kuponumda yer vereceğim. Gerçekten yani e, yazmamız gereken atlar bunlar olacak. İncelemesini de yapıp sevgili dostlar, zor koşu bizleri bekliyor. dört numara üst üste çimde başarısız koştu ama daha önce kazandığı koşular, ikinci olduğu koşular Ankara'da bin altı yüzü e, handikap on altıyı kazanma başarısı gösterip handikap on dörtte ikincilik de ayrıldı. Üst üste e, yani hem bin iki yüzde hem bin dokuz yüzde derecesiz ayrılan dört numara var ama e, hiç yabana atılmayacak atımız. Yani birden beşe kadar yazalım sevgili dostlar. Yarın birden beşe kadar yazıp e, kuponumda yer vereceğim. E, zaten iki tane tekimiz var. İlk ayak ve ikinci ayakta. Burada zaten altı at var. altıyı dışarı bırakıp beşe kadar kuponumda yer vereceğim. Üçüncü koşuda sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz şartlı iki. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre e, çimle start alıyor. Burada da altı Arap atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor sevgili dostlar. Burada da hemen bakıldığında e, ilk şanslı atım burada da üç numara Kaya Kardeşler olacak. Apranti arkadaşımız da start alacak olan Serkan Yıldız'la sevgili dostlar şanslı olacağını düşündüğüm üç numaraya ilk şans vereceğim atım olacak sevgili dostlar. Evet, ikinci atım bir numara Hikmet Fırtınası, o da İsmail Demir'le e, ilk çim performansı Ankara'da şartlı üçü gayet başarılı koşarak kazanma başarısı gösteren Mustafa Kemal Kumbasar'la sevgili dostlar. Yani çok şanslı diyorum, tekrar çim piste çıkıyor. E, biri de kuponumda yer vereceğim. üç ve bir nolu atlar benim için yeterli olacak. Gerçi <clears throat> Ankara'da mahalleden çıkarken bin metre çiminde kazanma başarısı gösterdi. O da Mustafa Kemal Kumbasar'a tekrar üstüne biniyor ama e, şanslı olacağını düşünmüyorum. üç ile bir numaralı atlarımız, yani Kaya Kardeşler üç numara, bir numara Hikmet Fırtınası, ikisinden birisi bu koşuyu kazanır sevgili dostlar. üç ile bir nolu atlar yeterli olacak dördüncü koşuda.
Evet, beşinci koşumuz handikap on altı, dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kumla start alıyor. Hemen burada bakıldığında ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. on İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada da banko olarak sizlere önereceğim bir atım var. Tabii ki hemen çıkışta bordo mavi kaçarak e, kafayı alır ve de bitirmeye çalışacak ama zor diyorum. Bu mesafe harika koşular çıkartan Özcan'la kazanma başarısı da göstermişti. Tekrar Özcan'la buluşan son viraja kadar gerçekten çok sabırla bekleyip ve de sondan sonra ataklarını, yani virajdan sonra son virajdan sonra ataklarını arttırır ve de yarışı kazanır dediğim üç numara Victor Wallace Özcan Yıldırım'la banko olarak öneriyorum sevgili dostlar. Bu grupta gerçekten altıda altı yapan bir atımız. Yani bu grupta altı kere koşup altısında da hepsini geçme başarısı göstermişti. Bir tek iki, beş, dokuz, on ve e, yani on nolu atlarla ilk defa koşacak sevgili dostlar. Bunları da geçme başarısı gösterir sevgili dostlar. üç numara Victor Wallace banko olarak kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar. Güvenmeyen arkadaşlar da tek rakibi var. O da son koşusunda kazanma başarısı gösteren, ondan önce handikap on altı bin dokuz yüz metre kumda yine kazanan e, Baba Q olabilir sevgili dostlar. Onunla da zaten ilk defa koşuyor. E, bakalım. Yani ben rakip bir tek iki numara Baba Küve'yi gösteriyorum ama üç numara Victor Wallace'ı kuponumda banko olarak bırakacağım ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında sevgili dostlar. Evet, altıncı koşumuz birinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. İkinci altılı ganyanımızın da ikinci ayağı. Maiden bir koşu, dişilere mahsus iki yaşlı, iki yaşlı İngilizler bin metre çimle start alıyor. Sürat koşusu olacak sevgili dostlar. Altıncı koşumuz e, burada dört ata kadar yer verdim. İlk şanslı atım beş numara olacak. O da Ahmet Çelik'le ilk defa start alacak olan beş numarayı çok şanslı diyorum. İki koşu gördü. Ankara'da Mailen'de yani e, bin metre çimde ilk startında beşinci. Sonradan yine e, Ankara'da bin metre çimde dördüncülükle e, ayrılan, şimdi Ahmet Çelik gibi tecrübeli jokeyimizle buluşan beş numara ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım sekiz numara olacak. O da ilk startında Ankara'da şartlı birde mücadele etti. İlk defa start aldı. bin metre çiminde üçüncülük. Ondan sonra Mailen bir koşu gördü. O da e, altıncılıkla ayrıldı sevgili dostlar.
O zaman e, Özcan Yıldırım'la start almıştı. Tekrar Müslüm Çelik'le buluşan sekiz numarayı da ikinci şanslı atım olarak sizlere öneriyorum sevgili dostlar. Üçüncü atım yedi numara olacak. Notarin Kızı ilk startında şartlı birde bin metre çimde Ankaralı dördüncülükle ayrıldı. O zaman gayet başarılı bir koşu çıkardığını düşünüyorum. Harun Çanakçı'yla e, dördüncülükle ayrıldı. Şimdi sevgili dostlar Mücahit Bayır'la start alacak olan yediyi de üçüncü atım olarak önereceğim Noter'in Kızı'nı. Son olarak dokuz numara Ayhan Kurşun'la e, start alıyor. Sevgili ilk defa e, çim piste çıkıyor. İlk defa yani start alacak atımız e, bir Talipan orijinli olan harika bir orijinden de geliyor. E, çim orijininden mutlaka kuponumuza ilave edelim. İlk startında e, bir e, birincilik hanesine ekleyebilir. dokuzu da kuponumuza ilave edelim. Yani sıralamam beş, sekiz, yedi ve dokuz nolu atlardan yana olacak altıncı koşumuz sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuz şartlı beş, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kumla start alıyor. Burada da iki at yeterli görüyorum. Bu grubun üstünde gördüğüm iki at bence yeterli sevgili dostlar. Gerçekten harika yarışlar çıkartan Mavi Çocuk, ilk şans vereceğim atım o da bir numara. Kocaeli'de ve de İzmir'de harika yarışlar, Bursa'da da aynı şekilde güzel yarışlar çıkartan ve de Ankara'ya gelen bir numara Mavi Çocuğu Apranti arkadaşımız da Enver Şimşek'le ilk defa start alacak bir numarayı sizlere ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım o da e, gerçekten Ankara'da şartlı dörtte iki bin metre kumda birincilikle ayrılmıştı. Ondan önceki koşuları da Adana'da bin dokuz yüzü kazanarak kısa vade altıda ve de tekrar Adana'da bin beş yüz metre kumda kazanarak e, gayet başarılı koştuğunu bizlere kanıtladı. O da Ahmet Çelik gibi tecrübeli jokeyimiz de ilk defa start alacak olan iki numarayı da sizlere ikinci atım olarak öneriyorum. Yani bir ve iki nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. İşte Gökhan Kocakaya ile Bırakın Gitsin var da e, o da Ankara'da şartlı dörtte e, iki bin yüz metre kumunda ikincilikle ayrılmıştı. O da güzel bir e, koşu koştu ama o zaman iki numarada yine bunu geçme başarısı göstermişti. Özcan Yıldırım'la hatta altı boyda fark yapmıştı. Yine e, geçer diyorum sevgili dostlar. Şans vermeyeceğim. Tabi yeri olanlar da bırakın gitsin de tercih edebilir. Ama benim e, kuponumda yer alacak atlar bir numara Mavi Çocuk, bir de iki nolu atımız e, yeterli görüyorum ben yedinci koşuda.
Evet, sekizinci koşumuz Necati Ünsal koşusu olacak. Kısa vade altı, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çimle start alıyor. sekizinci koşumuz. Burada da beş e, Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Güzel bir koşu bizleri bekliyor. Gerçekten kaliteli atlarımızın bir arada olduğu bir koşu. E, bir tek oğlum Serkan'a güvenmiyorum. Yani zor diyorum. E, geçen koşularda da hatta önermiştim. Beni yanıltmıştı. Bu grupta da söz sahibi olacağını düşünmüyorum. Kuponda yer vermeyeceğim. E, baştan bunu söyleyeyim. İlk atım e, Yeltay olacak sevgili dostlar. O da Mehmet Akyavuz'da on sefer start alıp altısını kazanma başarısı gösteren iki numara Yeltay'ı ilk şanslı atım olarak sizlere öneriyorum. İkinci atım Bayemir. O da e, harika yarışlara sahip olan, o da son Ankara çiminde kısa vade altı bin dokuz yüz e, çiminde üçüncülükle ayrıldı. Daha önceki çim performansı İstanbul'da kısa vade sekizde bin altı yüzü kazandı. İstanbul'da iki bin yüz metre çiminde üçüncülükle ayrıldı. Kum performansını zaten diyecek bir şey yok. Bayemir'i de Ahmet Çelik'le yedi kere koşup üçünde de kazanma başarısı gösteren bir numarayı da ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım Erkmen. Gökhan Kocakaya ile o da yedi kere start alıp dördünü kazanma başarısı gösteren Erkmen de Ankara'da harika koşulara sahip. Ankara'da bu mesafede şartlı dördü sevgili dostlar kazanma başarısı gösterdi. Ve son koşusuna bin altı yüz metre çimde şartlı beşte harika bir koşu sergileyip onda ikincilikle ayrıldı. E, söz sahibi olur. Aman diyorum, kuponumuza Erkmen'i de e, yazmamız gerekiyor. Yani iki, bir ve üç dolatlar benim için yeterli olacak sekizinci koşuda. Evet, dokuzuncu koşumuza geçelim sevgili dostlar. Handikap on beş, dört yaşta Araplar bin dokuz yüz metre çimle start oluyor dokuzuncu koşumuz. Burada da on bir Arap atımızın e, mücadelesi olacak sevgili dostlar. Burada da sizlere e, dört at önereceğim dokuzuncu koşuda. E, ilk şans vereceğim atım dört numara Memiş Baba olacak. Uğur Timur'la start alıyor. Bir kere start alıp ve de kazanma başarısı gösteren handikap on dörtte Ankara'da bin dokuz yüz metre çimini kazanarak e, formda olduğunu gösteren bir numaraya, pardon dört numaraya Memiş Baba'yı sizlere ilk şanslı atım olarak önereceğim sevgili dostlar. İkinci atım üç numara, o koşunun hemen arkasında ikincilik elde eden, o da Enver Şimşek'le start almıştı. İki buçuk boyla arkasında kalmıştı Memiş Baba'nın. Rudo'yu da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Ali Kaçmaz da şimdi start alıyor. E, bunu da kuponumuzda yer vereceğimiz atımız olacak üç numara Rudo'ya. Üçüncü atım yedi numara olacak sevgili dostlar. O da aynı şekilde E, hemen yedi numara e, Süleyman diye okuyorum ben arkadaşlar. Zaten öyle telaffuz etmemiz gerekiyor. Mahsun Turan'la start alıyor. E, o zaman da e, aynı şekilde kaçarak bitirmeye çalıştı. Yani önlerde yerini aldı. E, bu da üçüncülükle ayrılmış. Memiş Baba'nın kazandığı koşuda Rudra'nın hemen arkasında üçüncülükle ayrıldı. Bu da şanslı olur diyorum. Bu sefer farklı bir koşu çıkartacağını düşündüğüm bu sefer de e, fotoyu geçebilir. Aman diyorum, bizim kuponumuzda yer verelim sevgili dostlar. yedi şimdi de Müslüm Çelik'le start alacak olan yediyi de kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Evet, son atım iki numara Karaçetin olacak. Akın Sözen'le son koşusunda şartlı üçü bin altı yüz metre çimde ikincilikle ayrıldı. Akın'la sevgili dostlar Karaçetin şimdi uzayan mesafe söz sahibi olabilir. Aman diyorum, kuponumuza yer verelim. iki numara Karaçetin'de kuponumuza dördüncü atım olarak ilave edeceğim. Evet, sıralamam dört, üç, yedi ve iki nolu atlar benim için yeterli olacak dokuzuncu koşuda. Evet, onuncu koşumuz son koşumuz, ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. onuncu koşu handikap on beş, dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre çimle start oluyor. Zor bir koşu bizleri bekliyor sevgili dostlar. Tabii ki her zaman kuponumda yer vereceğim atım. Ee, son koşusunda Ankara'da handikap on altıyı bin altı yüz metre çimde ikincilikle ayrılan Köçek olacak sevgili dostlar. Sonlarda gerçekten çok etkili geliyor. İlk şanslı atım bir numara Köçek'ten yana kullanacağım. İkinci atım on beş numara Elife Anne olacak. O da son koşusunu Ankara'da handikap on altıyı bin altı yüz metre çimle kazanma başarısı gösteren Mücahit Bayır'la da çok şanslı olacağını düşündüğüm on beşi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Üçüncü atım yedi numara Kevser Cangül'ü Samet Erkuş'la start alıyor. Son koşusunda altıncılıkla ayrıldı. Yabana atmayalım sevgili dostlar. Ondan önce koşuları gayet tatminkar olan yedi numara Kevser Cangül'ün de kuponumuza üçüncü atım olarak sizlere öneriyorum. Dördüncü atım on dört Hayırlı Kız Müslüm Mehmet Salih Çelik'le start alacak olan bomboş kiloyla koşuyor. E, sevgili dostlar, sonlarda gerçekten etkili geleceğini düşündüm. on dörde kuponuma dördüncü atım olarak ilave edeceğim. Beşinci atım on üç numara Sefira Ali Kaçmaz'la dokuz kere koşup bir kere birincilikle ayrıldı. O da elli gibi bomboş kiloyla koşuyor. on üçü de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak sevgili dostlar üç numara Karabiberim Müslüm Çelik'le iki sefer koştu, başarı elde edemedi ve de son koşusunda derecesiz ayrıldı. Ondan önce koşu şartlı dördü iki bin metre çimde, pardon bin iki yüz metre çimde ikincilikle ayrıldı. Daha önceki koşuları da gayet tatminkar olan Karabiberim de burada söz sahibi olur. Ters bir yarış bekliyorum ondan da. Üçü de mutlaka kuponuma ilave edeceğim. Son olarak sevgili dostlar sıralama vereceğim. Yani başka söylemeyeceğim. bir, on beş, yedi, on dört, on üç ve üç nolu atlar onuncu koşuda yeterli olur diye düşünüyorum. Evet, kuponumda yer vereceğim atlar bunlar sevgili dostlar. Evet, Ankara şablonum buydu sevgili dostlar. İnşallah yazdığımız atların ayakları düz basar. Kazanan ve şanslı kişiler bizler oluruz sevgili dostlar. Bursa'da herkese saygı ve sevgilerimi sunar. Hoşça kalın. Şansınız daima yanınızda olsun. Allah'a emanet olun. Bol şanslar diliyorum sevgili dostlar.